Şimdi bakın son derece ilginç bir olay getireceğiz ekranlarınıza. Bolu'da Abant Gölü Milli Parkı yolunda Orman İşletme Müdürlüğü'ne ait bir kamyonet ve otomobil kafa kafaya çarpıştı. 5 kişi yaralandı. Kazada otomobilde bulunan 2 tavuk ve bir horoz da yol kenarına savruldu. Şimdi sağlık ekipleri geldi tabii. Hani sağda solda yerde yatan yaralılar var. O yaralılara müdahale etmek için de yoğun çaba sarf ettiler. Ancak o civardaki teyzeler yaralılara müdahale etmek yerine başka bir amaç peşinde koşturdular. Peki neydi o amaç? Bir izleyin bakın.
Ulan tilkiler hemen tutar. Arabadan çıktı bu. Kaç tane var bilmeyen de bunda üç tane var burada. Tilkiler yemesini tutuyoruz bunları.
Kazada 5 kişi yaralandı. 2 tavuk, bir horoz yola savruldu. Sağlık ekipleri yerdeki yaralılara müdahale ederken civarda oturan teyzeler tavukların peşine düştü.
Tilkiler yemesini tutuyoruz bunları.
Abant Gölü Milli Parkı yolunda Bolu'ya doğru ilerleyen Onur Kara İdaresi'ndeki Orman İşletme Müdürlüğü'ne ait kamyonet, sollama yaptığı sırada karşı yönden gelen otomobille kafa kafaya çarpıştı. Yaralılar sağlık ekipleri gelene kadar kendi imkanlarıyla otomobilden çıktı. Onların yardımına ilk Ömerli Köyü sakinleri koştu. Hemen sağlık ekiplerine haber verdiler. Sağlıkçılar gelince köylü kadınlar onları bırakıp tavukların peşine düştü. Tavuk ve horoz hassasiyetleri tuttu. Yaralılar yerde inlerken o teyzeler hayvanları kurtarmak için seferber oldu. Arabadan savrulan 2 tavuk ve bir horozu çalılıklar arasında buldular. Uzun süre uğraşan teyzeler tilkiler yemesin diye hayvanları yakaladı.
Tilkiler yemesini tutuyoruz bunları.
Sağlık ekipleri yaralıları yola taşıyıp hastaneye yetiştirmek için zamana karşı savaşırken teyzeler ellerinde tavuklarla o anları izledi. Ortaya böyle ilginç görüntü çıktı.
Evimize götürüyoruz da iyileştikleri zaman buradan alırlar bunları. Ona iyileşince Ha, iki tavuk bir horoz.
3 tane mi var tavuk?
Hastaneye sevk edilen yaralıların durumu iyi.